Merhabalar, bugün veterinerlik camiasında doğru bilinen yanlışlarla ilgili birazcık konuşalım istiyorum. İlki kedi ya da köpek tüylerinin bize kist yapması sorunsalı. Kedi köpek tüyleri bize kist falan yapmaz. Kendi saçlarımızı da yutuyoruz gün içerisinde çünkü hayvanların da tüylerini yutuyoruz illaki. Bunlar bize asla kist oluşturacak şeyde sorunlar yaratmayacak. Sadece iç dış parazitlerini yaptığınızdan emin olduğunuz süreçte tabii ki. Çünkü aslında kist yapan şeyler çocukların kendilerini temizlerken tüylerini yalanmalarından kaynaklanan parazit yumurtalarını tüylerine yapıştırmalarıyla ilgili. Evet, iç dış parazit yaptırmıyorsanız, onu ne zaman en son yaptırdığınızı unuttuysanız kesinlikle sizde kist gelişme ihtimali var. Üzgünüm. Bu yüzden biraz daha iç dış parazit mevzusunu dikkate almanız gerekecek. Özellikle çocuğunuz 1 yaşından büyükse artık tamam rahatım, aşılar azaldı, iç dış parazitleri de yaptırmama gerek kalmadı. Fakat böyle bir şey yok maalesef. Geçenlerde bir hastamızda muhabbet kuşunda kene gördük. Muhabbet kuşu sonuçta hiç evden dışarı çıkmıyor fakat kene yumurtası bile bizim kıyafetlerimizde onlara gelebiliyor ve sevdiğimizde aslında onlara pire, bit gibi dış parazitlerini taşıyabiliyoruz. O yüzden özellikle iç parazit konusunda da gerçekten şöyle bir kendimizi rahatlattığımız konu var. Nasıl olsa hiç dışarı çıkmıyor ve çiğ et yemiyor. Hiç dışkısında parazit görmedim şimdiye kadar. Ben 6 yıldır kedi besliyorum ve hayatımda hiç kurt görmedim. Ben çok sık gördüm. Gerçekten yıl içerisinde artık ipin ucu kaçtığında iç dış parazit konusunu bizzat kendiniz yaşıyorsunuz. Doğru bilinen yanlışlar serimize devam edeceğiz. Merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa altta yorumlara sizi bekliyorum. Sürekli takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.